9. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Ez-De Yayıncılık sayfa 136 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa 136 cevapları. Ez-De Yayıncılık. Bitkiler canlılar aleminin çeşitlilik bakımından zengin bir üyesidir. Bitkiler ileminde şekil, büyüklük, yapı ve organizasyon açısından çeşitlilik gösteren çok sayıda bitki örneği vardır. Bitkiler aynı zamanda çok geniş bir coğrafi alana yayılmış canlılardır. Birbirinden çok farklı özelliklere sahip alanlara adapte olmuş bitki örnekleri görmek mümkündür. Örneğin yağmur ormanlarında geniş yapraklı bitki türlerini daha çok görürken, kurak bölgelerde iğne yapraklı ya da küçük yapraklı bitki örneklerine rastlarız. Bitkiler ileminde yer alan canlılardan bazıları tohum oluşturabilme yeteneklerine sahiptirler. Tohumlu bitkiler açık tohumlu ve kapalı tohumlu bitkiler olarak gruplandırılabilir. Açık tohumlu bitkilere kızılçam, ladin, köknar gibi bitkiler örnek verilebilir. Kapalı tohumlu bitkilere de elma, erik, şeftali gibi bitkiler örnek verilebilir. Bazı bitki çeşitlerinde tohum oluşumu görülmezken spor adı verilen özelleşmiş yapılar oluşturulur ve bunlar yardımıyla ürer. Sporun tohumlardan farkı, döllenme olmaksızın tek başına yeni bir canlı meydana getirebilmesidir. Sporla üreyen bitkilere karayosunları, ciğer otları, eğrelti otu ve at kuyruğu örnek olarak verilebilir. Araştırasım yaşayan bitki örnekleri var mıdır? Varsa bu bitkiler ile karada yaşayan bitkiler arasındaki benzerlik ve farklılıkların neler olduğunu araştırınız. Cevap: Suda yaşayan bitki örnekler bataklık seven. Sürünücü çuha çiçeği. Su ciğerotu. Başaklı su civan perçemi. Su menekşesi. Su ebegümeci. Su oku. Dikenli su perisi. Su sümbülü. Küçük nilüfer. Beyaz nilüfer. Kara bitkileri ile su bitkileri arasındaki benzerlikler, hem kara bitkileri hem de su bitkileri fotosentez yapar. Tüm kara bitkileri ve bazı su bitkileri bir kök sistemine sahiptir. Ayrıca her ikisinin de atış sistemi var. Ek olarak, bu bitkilerin her ikisinde de gaz alışverişi için stomalar bulunur. Dahası, her ikisi de cinsel üreme yoluyla çoğalırlar. Dahası, her iki bitkinin de çevreye veya habitata uyacak özel uyarlamaları vardır. Kara bitkileri ile su bitkileri arasındaki farklılıklar. Kara bitkileri ve su bitkileri, habitatlardan ve bu habitatlarda yaşamak için özel adaptasyonlardan farklı iki bitki türüdür. Kara bitkileri, daha güçlü bir kök ve sürgün sistemine sahip olan kara bitkileridir.
Öte yandan, su bitkileri sucul ortamlarda yaşadığından kapsamlı bir kök sisteminden ve sürgün sisteminden yoksundur. Kara bitkileri ve su bitkileri arasındaki temel fark budur. Ayrıca tozlaşma mekanizmalarında kara bitkileri ile su bitkileri arasında önemli bir fark bulabiliriz. Yani kara bitkileri özel tozlaştırıcı maddelere ihtiyaç duyarken, su bitkilerinin buna ihtiyacı yoktur. 9. Sınıf Ez-De Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 136 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.